Arkadaşlar, bugün sizlerle Survival'ın yeni bir bölümündeyiz.
Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar. En son oh! Başa başa var. Örümcek mi gelir ya? Kafasına kafasına vuruyorum. Arkadaşlar dün bölümde cızırtılı bir ses gelmiş.
Ne? No. Yo.
Cızırtı cızırtı.
Yo, gelmedi ki.
Sonda geldi bana.
Lan. Evin önünü kim çitle kapattı?
Aa! Kazmayla savaşıyorum. Ne kadar güçlüyüm. Oha! Hani görmedim tam. Biz bulaşmayalım.
Lan oğlum ne yaptın buraya sen?
Neye ne yaptım?
Evi bozmuşsun.
Ben hiçbir şey yapmadım ki oğlum. Hiç oynamadım ki ben. O günden beri hiç oynamadım. Ne demek?
Zaten benim dünyam. Lan kapıyı kim kırdı?
Ah, lava düşüyordum. Şu lava bir gün kapatalım ya.
Ya kovayla alırız. Lan merdiveni kim kırdı?
Oğlum ben hiç girmedim diyorum ya.
Ne oluyor lan?
Bu arada arkadaşlar.
Abi bu geçen eski survival değil mi bu?
Değil.
Evet eski.
Değil ki bu.
Nereden bileyim? Baksana merdivenler yok. Ev böyle değildi.
Yani eski survival mı? Eski survival olsa bende kılıç olması lazımdı.
Hı.
Bu arada arkadaşlar o birinci videodan önce bir tane video çekmiştik. O olmamıştı. Yani kapanmıştı tablet sağ olsun.
Abi bu taşları kim koydu?
Ben hiç, hiç oynamadım yani.
Ben de oynamadım.
Zaten senin dünyan, ben hiç oynamadım.
Ben ne oynayayım ki? Ben Minecraft'ta bile girmedim. Ya abi sen buraya tahta koymamış mıydın?
Nereye?
Açık tahta.
Ben şimdi koydum o tahtaları. Ah, canım acıdı.
Abi eskisi bu ya.
Eskisi mi?
Hı hı.
Bir bakalım. Arkadaşlar özür dileriz, eski yer de olabilir. Efekan. Benim dünyam değil miydi o? Heh, şuydu şuydu şuydu.
Survival koymadım.
Heh.
He buydu aynen.
Arkadaşlar özür dileriz. Eski bir <clears throat> dünyamızdı o. 2 dakika kaybettik, görüyor musun?
Ya bende hiçbir şey yok. Bir şey ver bana. Oo sende neler var?
Ben yaratıklarla savaşmaya gideyim mi?
Ya ver bana.
Neyi?
Zırh ver.
Bağırmasana, vereceğiz.
Sesim duyulmaz.
Yanındayım, nasıl sesin duyulmaz?
Kılıç falan da ver.
Bir tane var kılıç.
Çubuk ver o zaman. Demirin var mı?
Var bir tane. Çekil bir önümden. Atıyorum.
Çubukla daha iyi savaşılır. Gel hadi gidelim.
Yanlış bir bilgi. Ya demir ne? Ben gidiyorum.
Of be canım.
Oh, zombiye kritik vuracağım. Oo ya vuramadım ya.
Anam!
Ne oluyor?
Eğilmişim ya. Abi öleceğim. Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Ne oluyor lan?
Öldüm. Öldüm.
Oğlum ne yapıyorsun?
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Ey tam öl be. Ne ölmeymiş?
Abi bana tahta lazım. Biraz tahta verebilir misin?
Ben şu an yaratık köydeki yaratıkları kesiyorum.
Ya.
Havadayken öldürdüm lan.
Tabi. <laughs> Abi. Gel lan. Oh, öldüm Yasin, öldüm, öldüm. 1,5, 2,5 canım kaldı Yasin.
Yemek niye yemiyorsun?
Yemeğim var mı sence?
Atıyor. Yo.
Gir içeri. Çıkın.
Lan ne vuruyorsun?
Ya oha ölüyordum.
Buraya atıyorum. Al bunu ederek Tamam tamam et atıyorum.
Ya.
Yeme sakın ha, ölürsün. Lan niye yedin?
Yarım canım kalacak.
Ya oğlum iksir yapardık ya, neyse.
Heh. Lan hala yarım canım var. Heh tam doluyor.
Şu creeper'ı bir keseyim.
Tahta ver bana, ben fakirim.
Tam patlarken öldürdüm lan. Bozuk creeper. Furkan böyle köyde yaşaya yaşaya olmaz söyleyeyim. Bence bir sabah olsun ev yapalım, ne dersin?
Nasıl ev? Ya çitler benim. Ya çitleri sen mi aldın?
Ne yapacaksın cidden?
Ya ver şunları.
Lan minnak.
Öldüm. Yasin öldüm. Yarım canım var.
İçeri gir içeri oğlum.
Yasin yarım canıma vardı az önce.
İçeri gir.
Ya çitleri ver.
İçeri daha. Ya attım. İçeri gir.
Tahta ver.
Tahta nereden bulayım ben?
Ya bu ne ya? Alamıyorum çiti. Ya senin tablet çok garip. İnemiyorum ki.
Ben ağaç kesiyorum. Ah!
Bir dahakine ben kendi tabletimden oynayacağım.
Oha! Zırhlı internet.
<laughs> Zırhlı internet mi?
<laughs> Zırhlı internet. <laughs> İki tane hem de. Evet, ikimize de büyülü set oldu.
İki tane zırhlı internet.
Evet, ikimize de set oldu. Lan! Lan! Lan!
Oo Yasin yarım canlı.
Evet.
Pis ulan.
Hayır. Dur. Dur. Lan ben niye nefes nefese kalıyorum? Sanki o Steve benim lan.
Evet tamam.
O zırhımı giydim. Geliyorum Efekan. <gasps> Ondan hiç bakmayacağım ben.
Ne?
Enderman.
<laughs>
Abi, o orada zırhlar kalmış. Hadi yine şanssızın, ikimize de set bulduk. Geliyorum.
Yes, 5 saat altın bulmayacağız.
Evet, hem de büyülü.
Ya habire biri mesaj gönderiyor. Bıktım artık.
Ya. Ya bir dakika Efekan. Onlara sakın bakma Efekan. Açma tamam.
Neden?
Ya bakma işte. Ya. Bakma işte.
Ya bir yeter be git.
Lan bu. Lan ne yapıyorsun burada?
Ya bir daha gönderirse. Hemen içeri girmem lazım.
Atıyorum zırhlarını.
Oha. Burayı kim? Oha. Senin en şartlı mı?
Dur. Atıyorum. Dur. Kafalık da var.
En şartlı mı?
Evet. Sabah oluyor.
Senin şu an gücü şeyi kaç?
Ne?
Zırh yerin.
İkimizin de aynı.
Lan çıkamıyorum. Yasin çıkamıyorum.
Ah!
Ya oyundan çıktı ya.
Kuyuyu patlattım. Niye?
Ne bileyim.
Kuyuyu patlattım. Oha ne değişik bir görüntü oldu lan.
Ya.
Ne oldu lan? Aha iskelet.
Ha böyle hemen.
Ben hemen bir ağaç kesmeye başlayayım en iyisi.
Yes be, sonunda doğdum ya. Eyvallah.
Ben kazma yapıp taş kazıp
Kazma yapıp taş kazıp. Evet.
balta yapacağım.
Harbiden mantıklı oldu lan. Değil mi?
Taş kazıp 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 taş kazıp.
İşte tamam. O mesajlar için özür dilerim arkadaşlar. Efekan'a geliyor. Lan. Lan iyi de ben videodayım.
Evet.
Lan iyi ki görmemişsiniz mesajları ya. <laughs> Allah'ım ya. Ben de gördünüz sanıyorum. <laughs> Allah.
Kaç dakika olmuş?
9 dakika.
Oha!
2 dakikamız gitti ya. 2 dakikamız öbür salak dünyayla uğraşırken gitti.
<laughs>
Lan Creeper. Ay yavru köylü var.
Bir dahakine ben kendi tabletten oynayayım ama.
Oha!
Tamam mı?
Tamam, minnak köylünün canını götürdü. Creeper. Creeper tabii. Daha doğrusu. Ben taş toplayacağım.
Bari kılıcı bana ver. Hayvanı.
Ne?
Örümcek.
Ne kadar değişik değil mi?
Sabah sabah sana neden saldırıyor bu bana?
Ne oluyor mu?
Çok güzel bir PvP oluyor ve
Ben öldüm.
ona kim çıktı?
Hemen arkadaşlar crafting table yapmış mıyım?
Ya hiç kitle uğraşamayacağım.
Yapmamışım. Yapayım be.
Ya hep ben eğiliyorum kendi kendime, sinir oluyorum.
Arkadaşlar her bölümde ben olmayabilirim. Fakat büyük ihtimal olurum. Ama her bölümde olmayabilirim. Efekan tek başına çekebilir. Ama büyük ihtimal olurum ya.
Hı. Ne oldu?
Bir an sessizlik oldu. 10 dakika olmuş. Bir 4 dakika daha oynayalım. Oğlum hiç gelişmiyoruz ya. Keşke köylü bir dünya kurmasaydım.
Neden?
Hiç gelişmiyoruz oğlum.
Ya şurayı kim kapatıyorsa artık bıktım. Ya.
Tembel tembel köyde yaşıyoruz. Hadi ben şöyle bir baltamı yapayım arkadaşlar. Hemen bir ağacımızı keselim.
Ya. Bifteğim bitti. Gelirken biftek getirsene.
Kuyu patlat. Ne kadar güzel. Şöyle bir ağacımızı keselim. Artık köyde yaşamaktan bıktık. Köyler bizi istemiyor.
<laughs>
Çok fakiriz diye. <laughs>
Yasemin ben bunları alıyorum.
Tamam.
Çitleri de alalım ama.
Tamam. Zengin Fakir filmini izleyenler anlar arkadaşlar. 60 görüntülenme, 2 like, hepinize çok teşekkür ederiz.
Aynen. Kesinlikle.
Bu videoya da bir like bekliyoruz.
10 like. 10 like.
10 like hiç gelmez. Bir gelebilir de arkadaşlar, isterse like'a basarlar. Fakat bir like gelirse bizi çok motive etmiş olursunuz.
Ölürüm.
Bizi çok sevindirmiş olursunuz. Onu diyelim.
Yani bak 3 like gelirse
Çıldırırız herhalde ya sevinçten.
Aynen. <laughs>
Arkadaşlar şey bir de eğer videolarımızı beğenmiyorsanız
Dislike.
hayır dislike değil de bize bir söyleyin. Biz de düzeltmeye çalışırız. Eğer düzeltemeyiz o zaman dislike atın bence. Böyle boş boş bizi sinir etmek için dislike atmayın lütfen.
Aynen, hatta bir tane adam atmıştı.
Aynen. Hatamız varsa düzeltelim yani. Düzeltemezsek de artık istediğin gibi dislike'ını atarsın.
Aynen. Bir tek bunu diyebiliriz.
Aynen. 12 dakika olmuş lan.
Bugün de Hunger Games gönderdim.
Çektin. Ben tam izleyemedim onu. İzlerim sonra ben de.
Kazandım Yasin.
Kazandın mı lan?
Hı hı.
Nasıl kazandın?
Bir tane yaptım, kazandım. Iron set oldum.
İyi olmuş. Oha.
Hep eğilerek gittim. Bir demir baltam vardı. Neyse boş.
Tamam. Kazanmış arkadaşlar o videoyu da. Çok özür dilerim. <laughs> İzleyin o videoyu da.
Hı hı.
Orkun'la pek video çekemiyoruz bu aralar. Fark ettik arkadaşlar.
Çünkü artık Osoma'ya gitti.
Orkun Soma'da mı yaşıyor Orkun?
Evet. Buraya kiralık ev aldılar onlar.
Ha, okul zamanı gelecekler mi? Ha?
Ne zaman?
Okul zamanı.
Hı hı. Onlar hayır, okul zamanı onlar Soma'daki. Onlar gerçekte Soma'da yaşıyor.
Artık gelmeyecekler mi buraya?
Yazın belki yine kiralayabilirler. Tek onu diyebilirim.
Orada başka bir okula mı gidecek?
Doğa Koleji'ne.
Lan ben hiçbir şey bilmiyorum lan arkadaşlar. <laughs> Efekan biliyor. Efekan'ın arkadaşı çünkü. Adamla video çekiyoruz, hiçbir şey bilmiyor.
Ben de ağaç kesiyorum.
Arkadaşlar burada bir katliama söz konusu olacağız. Yavru bir koyun var. Yanında da annesi var. Onu keselim. Annesini keselim. Annesini acımasız gibi keselim. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.